Ağa! Vay gözüm sen hoş gelmişsin. Hangi rüzgar attı seni şehre be kurban?
Hiç sorma be Abuzercan, canım sıkılmıştır çiftlikte, anasını avradını deyip atladım Şahin'e.
İyi ettin be, sat anasını. Oğlum o atı al oradan.
Selamün aleyküm ağalar.
Merhaba.
Nedir bu haliniz lo? Cenaze mi vardır?
Yakında bizimki de kalkacak be Kekeş Salman.
Sus lo! Onunla ne konuşuyorsun? Bilmişsen mi o ağanın adamıdır. Bal tutan parmağını yalayım.
Durum nedir ağalar?
Sanki bilmiyor. Lan bir avuç buğday atmıştır önümüze. Gebermeden kışı nasıl çıkaracağız onu düşüneyim.
Siz daha ne duruyorsunuz?
Ne yapak?
Gidin.
Nereye?
Şehre, İstanbul'a. Burada açlıktan öleceğinize orada ölün. Ama şehirde aklı olan köşeye dönüyor. Burada o şans da yok.
Ne diyorsun sen Kekeş?
Allah Allah.
Ya Remo bu ne diyor? Kekeş'in aklına bak.
Bizim sahibimiz ağadır. İzin vermez.
Siz de izin almayın. Kaçın.
Senin baba çok yaman ha. Vallahi birkaç ay kurtuluyor.
Gülme yavrum. Vallahi rezil olmuşum dünya aleme.
Demek babayı veriyorsun ha?
Neden be Abuzer? Hakkını helal etmir. Çekip giderim dir. Ben asıl Kiraz'a üzülürüm.
O da kim?
Şeydir... Benim yeni ana.
<laughs> Vay kurban senin canın sıkındır ha. Gel bu akşam biraz keyif edek.
Ya ağa bizi yakalarsa bilmiyor galiba bu ağa ha. Ağa bizi bir yakalarsa falakaya yatırır. Vallahi billahi. Bilmiyor vallahi. He, gözüm kör olsun ki yatırır. Falakaya alır ayağı.
Susun lo! Hey size diyeyim! Ya Kekeş, diyelim ki senin dediğini yaptık. Ağanın malı olduğumuzu unuttuk, şehre tüydük.
He, duydunuz.
De nasıl tüydük? Ne para vardır ne pul.
Doğru değil. De hadi cevap ver.
Satın buğdayı.
Ne buğdayı? Buğday mı kalmıştır?
Ağanın deposu doludur.
Tövbe. Biz hırkız mıyız?
Siz hakkınızı geri alacaksınız, üçün ikisini. Satıp sermaye yapacaksınız.
Ya bu gavat bizimle eğleniyor ha.
Dur sen Remo. Peki dediğini yaptık. Hakkımızı geri aldık. Kime satacak?
Ben onu da bulurum.
Nedir bu viski?
Balantines ağam.
O atlıdan yok muydu?
Bu da hassu bir viskidir ağam.
De hadi tök, tök. Dur kız, dur, bilirsin gıdıklanayım. Sen de lokum. Nasıl gidiyor ağam?
Az kalmıştır.
Vay manzaraya bak, dur hele bir tadına bakayım. Vay vay Allah Allah, vay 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 vay.
Çiğ köftenin de artık tadı kalmamıştır. Vah kirazım vah. Bunun havalı. Sen kız idin de sen seven ben oldum. Ey Abu Zerra! Sarhoş gel, araban sana eve götürür mü? Aslanım Şahin. Şşş, Kiraz Hanım uyanmasın. Bu haller bir aya yakışır mı? Ağalık senin neyine ulan ha? Tüh, utanmaz. Kiraz Hanım, Kiraz. Ne isim be? İnsan içi bir tuhaf oluyor. Utanmaz. Ne biçim laf ulan bunlar? Kiraz Hanım. Kiraz.
Selamun aleyküm ağalar.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Hoş gelmişsiniz ağalar.
Hoş geldiniz.
Öpem ha.
Yavaş oğlum, yavaş! Ses çıkarmayın.
Şeref ağa.
Vallahi akıl da kimse de yoktur ha.
He ya, kimin aklına düğün gecesi ağayı soymak gelir?
Biz kız değilik ki, üçün ikisini alik sadece.
He ya, hakkımızı alayım.
Hadi ağalar, kadehler kalksın Abdü ağanın şerefine. Şerefe. Şerefen ağa. Şerefen ağam.
Agam çiğ köfteyi sen yapmıyor musun?
Meraklanma, Cello da benim kadar iyi yapar.
Estağfurullah ağam, ne haddimize.
Bu gece ortadan yok olun ha. Kimse kalmasın. Buğdayları söylediğim adama okutursun, tamam mı?
Ya almazsa bütün köylü maazallah ortada kalırık.
Benim adımı duyunca alır. İşi bu.
Utanmaz garı, Allah cezanı vere hemi!
Tüh senin suratına! Ay ne yapıyorsun?
Hadi ağalar, vakti gelmiştir, götürelim Abdü ağamızı.
Benim payımı unutmayın ha.
Hele sen bir şehre gel, payın hazırdır.
Hadi güle güle.
Eyvallah.
Köşeyi dönecek sanmak kardeş.
Dönecek ya.
Dede öldü. Dede öldü.
بكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. فاكتب الصحة والسلامة علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Baki Allah.
Baki Allah.
Siz sağ olun. Baki Allah.
Siz sağ olun, siz sağ olun.
Baki.
Nerede benim köylülerim? Cenazeye niye gelmediler?
Bütün gün hiç görünmediler ağam. Gören de köy boşalmış zanneder.
Eskiden ölüye hürmet vardı. Tüh reziller!
Hepsini birer birer ayaklarından asacaksın. Vuracaksın sopayı kıçlarına bak o zaman.
Kim yaptı? Kim yaptı bu namussuzluğu? Kimdir o hain? Kim ulan? Hangi cesaret ağa buğdayı çalınmıştır? Toplayın lan bütün marabaları!
Yürü lan yürü, sıraya geçin hadi! Doğru dursana, ne halleşip duruyorsunuz lan, geçsenize sıraya! Doğru dur!
Ağam ben de geçi mi? Bilirsen artık akraba sayılırız ağamla.
Başlayacağım senin akrabanından da ha, doğrudur! Dur hele!
Şimdi bu hırkızlığı yapan, ya da gören, ya da duyan şuraya çıksın! Bak bir daha demem ha! Yık hepsini falakaya!
Ağam!
Ne diyorsun?
Ağam sana akıl vermek biz kölelerin harcı değildir ama...
Uzatma!
Sakın bu işi harap tarlalar yapmış olmasın. Üçün birini vermiştin ya hani. Vallahi hiç ortalarda yokturlar.
Hey! Çıkın lan! Çıkın ortaya! Size yaptıklarım yüzünüze gözünüze dursun! Çıkın ulan! Benim buğdayımı! Hırkızlar! Hırkızlar! Hepinizi jandarmaya vereceğim! Sopalatacağım! Ama önce ben falakaya yatıracağım! Verin lan buğdayımı! He? Ulan siz ne biçim kulsunuz? Çıkın lan! Hepinizi geberteceğim! Kaçtınız değil mi? Beni ortada bıraktınız Allahsızlar! Ulan marabasız ağa olur mu hiç? Çıkın lan ortaya!